Şu ekmeği de üstad bak götürme, ben onu tost yapacağım. <laughs> Bu girişe koyarız burayı clickbait gibi. Sen rüyalar aleminde. Bu şey ya, bu çay bak bu. Tavşan kanı değil. Neden böyle diye soracak insanlar. Bu şey artık yani. Double dem gibi düşün. Ne konuşacağız üstad bugün? Şu an sen seçeceksin. Seç bakalım.
Benim son kararım Melankoliyi neden severiz?
Hı. Evet. Melankoliyi neden severiz? Biz bunu nasıl, hangi bağlamlardan konuşacağız üstad? Şimdi öncelikle melankoliyi tanımlayarak başlayabiliriz. Melankoli nedir üstad?
Hocam melankoli böyle depresif yahut kederli bir ruh hali.
Evet.
Tanımı bence bu. Neden severiz konusunda nedenleri konuşabiliriz. Birkaç türlü şey geliyor benim aklıma. Öyle. Neden severiz? Birincisi bazı insanlar böyle keyifleri yerindeyken açmayı da seven insanlar var.
Evet.
O insanlar var. Bir de şey var. Yani hüzünlüyken açıyor adam direkt.
Evet.
Hüzünlüyken hüznü, duygu durum halini iyileştiriyor mu? İyileştirmiyor. Herhalde daha kötü yapıyor.
Evet. Burada şimdi kamera yamuk mu duruyor üstad şu anda? Çok dikkatimi dağıttı şu an ya.
Biraz öncekinden iyi de hala yamuk. Düzeltelim mi?
Düzeltmesek mi ki ya? Hani üstüne gitmek için.
Olur, sen bilirsin.
Kötü hissettim kendimi. Benim hiç düzen takıntım yok. Şurayı göstersek mesela. Evde yani. Değil mi? Bunu düzeltelim ya. Tamam. Üstad bence orada şey var. İki bağlamda söylemiştin sen. Birincisi melankoliyi kişilerin melankoliyi istemesi. Birisi melankoliye maruz kalması. Yani melankoliyi istiyor yani işte dertleneyim diye dertli müzik açıyor.
Hı hı.
Bana bu saçma geliyor.
Ya bir müzik neden dinlenir? Belki bunun üstüne konuşabiliriz ama bana bu saçma geliyor. Yani benim görüşüm öyle. Çünkü yani duygu durumunu düzgün bir stabilite şeyde tutmak zor, mümkün de değil zaten. Duygu durum diyor zaten adı üstünde yani. Duruma göre değişen bir şey yani bu.
Hı hı.
Ve zamansal süreçte sürekli değişecek. Çünkü birçok girdi var yani her gün bitkisel hayatta bir kapsülün içinde uyumuyoruz. Bir şekilde bu değişecek. Kötü olaylar da gelecek. Ama boşuna duygu durumunu kötüye çekmeye lüzum yok yani. Ben böyle düşünüyorum. Yani kendini buna maruz bırakmanın bir anlamı yok. Abi işte dinleyelim falan, işte kolları jiletleyelim falan. <laughs> Yapma kardeşim, genç adamsın yani ya.
<laughs> Neden yapılıyordur sence usta?
Ya üstad, hormonlara hizmet eden bir şey olabilir ya melankoli biraz da.
Hmm.
Ben insanın burada Freud yas melankoli şeysinde yası dışarıya doğru dışsal bir şey acı tepki olarak görüyor. Melankoliyi de daha içsel acı olarak görüyor falan. Bugünkü tanımımız da aslında çok farklı değil. Yas ve melankoliyi inceleriz de. Burada nerede kalmıştık son olarak?
İstemek dedik. İnsanların istemesi saçmaydı.
Evet ya, bana göre saçma yani insanlar abi düzgün yani duygu durumun, ben sevinçliyim mesela, üzüntülü müzik dinleyeyim işte ağlayayım falan. Bu çok şey değil bana göre. Diğeri de üzüntülüsün ve buna karşı bir müzik dinlemek istiyorum. Bunu açmak istiyorum. Bu doğal bir şey bence. Burada insanlar şey de yapabiliyor. Çok sevinçli bir müzik açıp reaksiyoner bir tavır da sergileyebiliyor.
Hı, o da var. Doğru.
Bu, bu oluyor. Ben bunu biliyoruz. Şey de yani burada insanlar mesela tamam, melankolik bir müzik açtın, daha kötüye götürmez mi seni?
Götürürüm her seferinde.
He, çok güzel soru. Bence her seferinde götürmez. Ve insanlar melankoli bence şundan dolayı da seviyor. Yani karşıda senin ruh halini anlayan, durumuna özel acıları yok saymayan biri bir şeyler anlatıyor. Sen de diyorsun ki bu dünyadan kopuk bir şey değil.
Evet, aşağı yukarı sana yaklaşık bir şeyler yaşamış birisi.
Evet.
Daha rahat empati yapabildiğin birisi. Orada bir sanat ortaya koymuş.
Evet, bence insanların da en çok böyle doğal olması, samimiyet en safiyane duygu herhalde ya insan için.
Ve bunda bir samimiyet oluyor. Diğer şeylerde işte sadece melankolide samimiyet var gibi bir şey demek istemiyorum ama hadi vur patlasın çal oynasın değil hayat. Yani çok ne kadar iyimser baksak bile dünyaya o pembe gözlüklerle bakarsak çok şey değil yani. Dünyayı anlamamamıza yol açıyor diye sana bırakıyorum üstad.
Evet hocam.
<laughs> Öyle gülmesen iyiydi ya. Ben o gülüşlerin anlamını biliyorum. <laughs> O gülüşler <laughs> benim şu anda bir şey anladığım bana ver.
<laughs>
Recep İvedik'le Hakan İvedik beni çağırma diye şey <laughs> diyor diye iki de.
<laughs> Daha yamuk oldu bu sefer. Yani.
Yok olmadı canım. Olur mu üstad?
<laughs> Şöyle dur. <laughs> Çekyatın altına bir şey koyalım şuraya. Çekyat da yamuk dursun.
Evet üstadım.
Evet hocam, maruz kalmak kısmı biraz da tabii duruma göre hüzünlüyken hüzünlü şarkıyı açmak kısmını konuştuk. Şeyi konuşabiliriz. Melankolik haldeyken enerjik müzik açma durumunu.
Ha evet.
Bu her zaman işe yarar mı yahut insan niye tercih eder?
Bu yapıyla alakalı bir şey galiba ve reaksiyoner bir tavır gibi geliyor bana. Yani üzüntülüyüm. İşte tamam bu düştüm. Şimdi kalkıp devam ediyor. Hani öyle bir şey var diye. Derdimiz ellere <laughs> dert oldu mu ne vardı? Yani <laughs> şimdi
<laughs>
ya tamam. Peki ben sana bir soru soracağım. Dertleşme videoları bizim normalden daha fazla izleniyor. Şu anda 6-7 video var galiba. Ve ben onun bazılarını gözlerimin yaşlandığını falan hatırlıyorum. Sence neden insanlar benim derdimi orada dinliyor, seviyor, ortak oluyor, sevdiğini söylüyor, geri bildirimde bulunuyor? Neden sence böyle bir şey var?
Melankoliyi seviyor insanlar hocam.
Evet işte onun gerekçesini söyleyeceksin ki videonun başlığıyla uyumlu bir çıkarım yapmış olacağız.
İnsanlara kendi dertlerini hatırlatıyor olabilirsin hocam.
Evet.
Kendi derdini anlatan oldum sana hiç, yoksa genelde şey olduğunu biliyoruz da hani şu derdin var, ben de belli bir dert yaşadım ama senin derdinin çaresi şu diye anlatan.
Çok oldu ya. Oldu. Ha o da oldu canım. Sen tam bir betasın adamım dedi biri bana. Neyse. Şey yapmadım. Ha, büyüklük bende kalsın diye bir şey demedim.
<laughs> O silinen yorum.
Evet.
Ama böyle derdini anlatan insanlar da evet vardı yani, şöyle bir şey oluyor falan gibi. Bizim genelde OKB'de çok fazla oluyordu. Benim hissederek konuştuğum videolarda insanlar da kendini açıyor yani, daha çok derdini şeyini anlatıyorlar, şey yapıyorlar. Bu da galiba konuyu yaşamakla alakalı bir şey herhalde.
Yaşamak.
Evet. Oğlum samimiyet her şeydir lan. Bunu söyleyeyim üstad da içimde kalmasın ya. Samimiyet her şeydir oğlum ya. Bak arkadaş ilişkilerinde, eşte, böyle ailede falan. Samimiyet varsa her şeydir abi samimiyet ya. Adam bir şeyi anlatırken duygulanabiliyor ya. Bu bir samimiyet işte. Anlattığı şeyle arasındaki bir samimiyet. Karşıdaki kişinin duygu durumunu değiştirmeyi düşünmüyor mesela. Ya ben şunu söyleyeyim de şunun da gözünden yaş gelsin demiyor mesela. Kendisi anlatıyor, kendisi yaşıyor.
Hı.
Sen ondan bir şey alıyorsan alıyorsun, almıyorsan almıyorsun. Yani aslında kamera yok gibi orada.
Hmm, evet bu güzel.
Yani ben orada sadece kendimle böyle hesaplaşma gibi. Kendim şey yapıyorum. Aslında dertleşmeye ilk başladığımda bunları diyorum izlensin diye yapmıyorum demiştim ilk başında. Ben bunu kendime anı kalsın falan diye. Anı kalsın diye derdimi anlatıyorum böyle. Bu da ayrı bir şey. <laughs> Bu da ayrı bir bak.
<laughs> Ayrı bir videonun konusu olabilir hocam.
Evet. Senin böyle izlerken duygulandığın bir videomuz oldu mu Üstad? Yani hani kendi anlatırken duygulandığın, izlerken duygulandığın.
Senin o işsizlikle alakalı olan videoda biraz duygulanmıştım hocam. Ya ustam nasıl bu hallere düşüyor dedim yani. Bu adam nasıl bu hallere düşer dedim.
Evet.
Yani gayretli bir insanın çektiği dertler, donanımlı bir insanın sen gibi.
Tabii hazırlık yapıyorum şu an. <laughs> Editle şey yapıyorum, mütevazı durmaya çalışıyor.
<laughs> Geçenki son videomuz neydi bizim bir de?
Evet.
Hoşbeş değil herhalde.
Hoş. Ne?
Hoşbeş mi çektik biz en son?
Hoşbeş çektik. Şeyde neydi? Üstad kimisi gülüyor, <laughs> kimisi ağlıyor. Baş.
Ha evet evet.
Evet.
O videoda da kendime bakıp böyle nadiren oluyor bu.
Ha.
Bir ara lisede olmuştu böyle.
Böyle de bir insan var diye yüzüme gözüme bakıp garipseyerek baktım kendime şöyle.
İnanır mısın Üstad? Ben liseyi full öyle yaşamıştım ya.
Öyle mi?
Ay harbiden böyle bak ben çıkıntıyım ulan böyle senin dediğin gibi ben böyle biri var işte o da benim falan gibi. Fotoğraf olsun şey olsun her yerde böyle bir şey gibi montaj gibi hissediyordum kendim ya.
Bir de kendime bakarken şöyle birkaç dakika boyunca hani dışarıdan bir insanı gözlemliyormuş gibi gözlemledim kendimi.
Evet.
<laughs>
<laughs> Nasıl çıkarımların oldu?
İlginç bir durumdu ya. Biraz daha nasıl çıkarımlarım oldu kendime dair.
Evet.
Oldu bir şeyler ya şimdi videoda söylemek istemiyorum.
Özel mi? <laughs> Ne kadar kaslı.
Evet.
<laughs>
Ya maşallah <laughs> benim de var bir şeylerim diye. Ben de boş adam değilim. <laughs>
Ama üstad sende çok gelişme var. Önceden sen böyle video şeyi çıkmıyordu. Kardeşlerim bu adamı ikna edeceğim diye.
Aa, evet.
Hani
Ya videolar konusunda gelişme oldu. Gelişme mi diyelim artık zaman içinde arsızlaştık mı? <laughs> O rahatlığı yakaladık yani.
Üstad bir ara ya da şu an telefon yanında mı? Bizim Gazali ve Akıl videosunu bir sadece başlangıcı bir 10 saniyesini izler misin ya? O videonun hikayesini anlatacağım ben sen açarken.
Ne olabilir 10 saniyede acaba diye.
Kardeş 10 saniyeyi kafadan salladım ya. Orada benim duygu durumum, heyecanlanmam, satılmış bir insanım ben orada. Beni arkadaşını o halde bıraktın ya biraz utan diye.
<laughs> Ne diyorsun ya?
Evet, bunu ilk defa açıklıyorum bunu.
Ne zamandı bu?
Biz videolara şey yüzümüzü gösterdiğimiz ikinci videoydu bu.
Ha,
Gazali ve akıl videosu yapacaktık biz. Ben bayağı çalışmıştım işte birkaç böyle 6-7 Gazali eseri falan oradan bakacaktık. İşte sonra işte ondan önce Erich Fromm videosu çekmiştik Üstad'la beraber. Bunu da beraber çekecektik. Biz onu çekeceğiz. Ya ben de stajdan geldim. Üstad da o ara evde yatıyor mu ne yapıyor artık. Yatmıştır bu.
uyumuşumdur ben ya.
Lan açmıyor lan telefonu. Açmıyor adam telefonu açmıyor. Şu göster ekranı. <laughs> Ben delirdim burada tamam mı? Açmıyor. Video çekemiyoruz. İkinci videoyu kendim de açıp çekmeye korkuyorum tamam mı? Ben dedim ki bu dedim İsmail şey olacak lan dedim. Dönüm noktası olacak dedim. Bu dedim sana bir işaret dedim. <laughs> Arkandan epey saydırdım ama. Bu dedim bir dönüm noktası olacak dedim. Bundan sonra tek çekeceğim videoları falan gibi karar aldım.
Ve böyle bir şey çıktı ortaya.
Bu videoda Gazali ve akıl ilişkisini konuşacağız. Şimdi Gazali'ye yönelik çeşitli itirazları tekrardan hatırlatmak gerekirse, özellikle Gazali'ye vurulan yerler, işte İslam dünyasında bilimi bitirdi, İslam dünyasında felsefeyi bitirdi, özgür düşünceyi bitirdi. Bunların önüne ket var. Evet, bunlar
İlk
Aslında rahat duruyorsun ya.
çeşitli iddialar.
rahat durmuyorum canım ya. <laughs> Gerginim üstad. Sen bir de son videoyu aç. Son benim tek olduğum videoyu.
Usta sen burada daha zayıf mısın acaba ya?
Ben orada zayıfım canım.
Melankolik insanlar daha realisttir diye bir çıkarım.
Düşünüyorum şu anda. Ya bu bence bir peşin yargı da olabilir ya. Ben bunu bizim Zehra Hoca ile yaptığımız yayında da söylemiştim. Yani bir acaba önceden şey mi yapıyoruz yani? Önceden kendimizi böyle bir savunmaya çekip sonradan üzülmeyeyim diye önceden kendimizi şöyle olur böyle olur işte böyle kötü şöyle olacak falan gibi önceden mi kendimizi buna yönelik koşulluyoruz?
Olabilir bence de. Ben de onu düşündüm şimdi.
Evet. Bak iş bulmuş. Ya, <laughs> şey gibi veresiye satanla peşin alan.
<laughs>
<laughs> O gibi bak al çekirdek çiğniyor işte. Rahat melankoli konuşuyoruz. Burada benim içim yanıyor. İçim işsizim lan ben. <laughs> Cemre Demirel gibi. Kaybolan yıllarım verin lan bana. <laughs> Kaybolan 5 yılım. Keşke sosyal hizmet okumasaydım be üstad be. Senin arkandan geldim. Bak bu iş buldu bu starasız. <laughs> Ben bulamadım bak. <laughs> Nasıl rahat.
Ya bendeki şans da ayrı bir şey hocam şimdi ya.
Evet.
Yoksa beraber işsizdik. İşsizdik.
O daha kötü değil mi?
İşsiz olsaydık ikimiz de
Ben bir de sana üzülürdüm. O daha kötü ya.
bir de beni düşünürdün değil mi ustam ben?
Tabii.
Kartımı.
Üstad böyle derbeder gezdiğin zamanlar oldu mu ya böyle? Sen rüyalar <laughs> aleminde
Lisede olmuştu.
bana sor.
<laughs> O Ferdi Tayfur mu yoksa?
İkisi de Ferdi Tayfur ya.
Hayır hayır. İlk dört. Dördüncü senemde şeydim artık. Okul uzamış. Fazladan okumaya başlıyor.
Evet.
Biraz daha şey artık hani aileme yük mü olacağım? İş bulabileceğim mi bulamayacağım mı?
Sen ikinci sınıftayken mi oluyor bu?
Zaman kaybetmişim falan.
Geçen sene mi oluyor?
2 sene önce oluyor.
Tamam, ikinci sınıf.
O zaman olmuştu. O zaman benim de olmuştu lan. Ama böyle ben şey gezmiyordum ya. Hani sende nasıldı durum bilmiyorum da. Ben hiç böyle üzüntülü müzik dinlemiyordum o zaman.
Ya çok müzik şeyim benim de yoktur. Öyle açıp açıp dinlemem her gün düzenli olarak. Çok aklıma gelmez. Ama böyle kederli gezdiğim bir vakit olmuştu. Hatta o zamanlarda Antalya'ya, Tayfun'un yanına gezmeye gitmiştim.
Hı
Öyle denk geldi, çağırdı.
hı.
Ben de tabii
Kırmazsın.
gittim. <laughs> Bana sorup duruyordu oğlum ne oldu diye. Sorup duruyordu bana. O sırada da geziyoruz böyle. Antalya'da bayağı geziyoruz ya. Bildiğin gibi gezdirmiyor. Arabası var.
Evet.
Manzaralı yerlere mi gitmiyoruz? Şelaleli ortamlara mı girmiyoruz?
Evet. İsmail o zamanlar yurdun içinde böyle gidiyor. Acaba diyor <laughs> bu bölüme niye geldim diye bu adama lanet okuyorum ben. <laughs> Bu Antalya'da <laughs> şey gibi geziyor.
<laughs> Keşke beraber gitseydik.
<laughs> Evet, evet, üstüne bir de bizim evde annem gir falan öyle bakıyor bu sene geçse bari diye ben de Antalya'da böyle şelale geziyor. Abi üstadım be.
Beni kovarlarsa <laughs> gideriz gezeriz. Çay ne zaman demlendi hocam? Akşamüstü mü?
Sen gelirken, sen evden çıktım dedin, ben demledim üstadım.
Güzel hocam.
<laughs> Kinleniyorum ama böyle yapınca.
Yok ya acımamış ya çay ben şey gibi.
Ha. Yok canım, bu şey ya, bu çay bak bu. Tavşan kanı değil. Neden böyle diye soracak insanlar. Bu şey artık yani. Double dem gibi düşün.
Tabii canım bunu da ayrı bir konsept. Adam kahve içiyor. Kahve bundan daha ağırdır.
Evet, doğru.
Konuyla da çok alakasız konuşuyoruz ama şimdi.
Oraları ben keserim gari ya. O senin patronlu yerler kesin de üstad. <laughs> Sen işten atılsan ben çok üzülürüm ben. Oraları kesin. Şu ekmeği de üstad bak götürme, ben onu tost yapacağım. <laughs> Bu girişe koyarız burayı clickbait gibi.
Bu kadar yeterlidir bence.
Evet dostlar. İzlediyseniz, izlemediyseniz de teşekkürler. Hayatı yaşayın ya. Melankoli de olsa, hüzün de olsa. Optimist, pesimist, realist. Hangisisin üstad?
Ben optimistim ya biraz. Optimist, realist arası.
Evet.
Sen?
Sence?
Gözyaşları? Pesimist.
<laughs>
Ne oldu usta lan? Arkadaşlar bir dakika değil, kapatıyoruz.
Ben bunu dövüp geleyim.
Neyse dostlar, görüşmek üzere deyip.